Namaz kılmayı, zikretmeyi ve ibadetleri bize sevdirecek bir amel ya da dua var mıdır? Kendimiz ya da bir başkası için bunları Allah'tan isteyebilir miyiz? Evet, Allah'tan hayırlı amel isteyin. Allah'a yalvarın, yakarın. Allah'ı zikredin. Allah'tan bu konuda namazla, sabırla Allah'tan yardım dileyin diyor ayet-i kerimede. Çünkü normalde sabır olursa bir kimse ibadetlerde sabır gösterir. Çünkü namaz bitmiyor, zikrullah bitmiyor, ders bitmiyor. Devamlı her gün virt var. Öyle olunca devam eden ibadetlerde insanlar nefislerine uyarlar. Mesela namaz 5 vakit insan nefsine uyar. Bir de virtler var, günlük zikirler bitmiyor. O da nefsine uydurur insanı. Onda da insan tembellik yapar ki bütün büyük bir çoğunluk kardeşler, arkadaşlar o tembelliği yapıyorlar ne yazık ki. Sonra dönüyorlar, tekrar çekeceğiz diye uğraşıyorlar. İşte yarın veya ertesi gün çekeriz, tamamlarız diyorlar. Ertesi gün oluyor, gene olmuyor. Ertesi gün oluyor, gene olmuyor. Sonra bir bırakıyorlar, diyorlar ki tövbe ettik, tamam. Sil baştan yeniden başlayacağız. Bir gün iki gün kendilerini disiplin ediyorlar. Üçüncü gün disiplin gene bozuluyor veya dördüncü gün veya beşinci gün gene salıyorlar yakasını. Arkadaşların büyük bir çoğunluğunda var bu. Bende yok diyenler çok az. Bazen arkadaşlara diyorum ya, hani ben Şeyh Efendi'nin 18 yıl boyunca, ben 18 yıl boyunca onun dersini kaçırdım, ben hatırlamıyorum. Çekmediğim günü. Ben Şeyh Efendi bir şey söyleyip de yapmadığımı hatırlamıyorum. Bunları öldükten sonra düşündüm hep. Dedim yap deyip de yapmadığım var mı? Hani böyle kendi kendime hani bir şey emretmiş Mustafa Efendi, bunu böyle yap demiş. Yapmadığım var mı diye baktım öyle öldükten sonra. Sonra kendi kendime dedim Allah Allah dedim, yapmadığımız bir şey kalmamış dedim. Veya virtleri çekmediğimiz bir gün hatırlamıyorum. Sufilik disiplin ister. O disiplini sağlamazsa başka yerlerde yalpalar derviş. O günlük virdini, günlük namazını tam anlamıyla yapmazsa yalpalar. O yalpaladığı zaman da kendini toparlayamaz.
O yalpalamayı yaşar çünkü. O normalde ne yaparsa yapacak, günlük namazlarını terk etmeyecek. Günlük virdini terk etmeyecek. O böyle iksir gibidir. Bir insanı bağlar, zincir gibidir. Sen namazı hiç bırakmazsın, o da seni bırakmaz. Sen günlük virdini hiç bırakmazsın, o da seni bırakmaz. Bak o da seni bırakmaz. İnsanın günlük virdi böyle ona Cenab-ı Hak şahsi maneviyat katar. Surete bürünür vird. Virt surete bürünür. Çektiğin tevhid surete bürünür. Öyle bir hal olur. Yani çekmediğinde bakar öyle mahzun mahzun sana. Hani sen yapmadın bugün virdini diye. Veyahut da sen namazı böyle gevşetirsin. Bakar mahzun mahzun sana. Sen hani namazı kılmadın diye. O hale gelmeniz gerekir. O hale doğru yürümeniz gerekir. O zaman işte o virdin ehemmiyetini görür. Çalışıyorsun, iş yerin var, ne yapıyorsan yap. Sabah namazına kalk, virdini çek, öylesi yürü. Veya virdini çekerekten git. Hiçbir şey yapamıyorsun, sabahleyin namazdan sonra işe giderken, gelip giderken bağışlamanı yap da git. Bağışlamanı bari yap. Otur, bağışlamanı yap veya yolda bağışlamanı yap. Yani bağlantıyı kur, ilintiyi kur sabahtan daha. Namaza kalk, namazı kalktın bir yere gideceksin, işin var işte erken dükkan açıyorsun veyahut da servise biniyorsun, hiç sıkıntı değil. Sabahleyin bağışlamaları yap namazdan sonra. Çekebildiğin yere kadar, işe gidinceye kadar çek. Evet, onu bırakma. Onu kendine disiplin et. Namaz kendine disiplin et. Namazı kaçırma vaktini. Zamanında kılamıyorsun, vaktini bari kaçırma. Vaktini de kaçırıyor. Şu iki şeye hayret ederim. Bir kimse günlük virdini çekmeden nasıl uyur? Nasıl rahat eder? Bunu hayret ederim. İki, bir kimse göz göre göre, göz göre göre namazı nasıl kılmaz? Hani kılmaz dedim, terk etmek değil. Yani öğlen okunmuş, göz göre göre öğleyi nasıl kılmaz? İkindi geçer, ikindi kılmaz. Akşam geçer, akşamı kılmaz. Sonra eve gidince gece hepsini bir toptancı kafasıyla kılacağım diye uğraşır. Bunu yemin ediyorum anlayamam ya bir dervişin üzerinde.
Böyle hayretle bakıyorum diyorum, Allah Allah diyorum ya. Adam diyorum sabah namazı da dahil, sabah, öğlen, ikindi, akşam kılmamış. Yatsıdan sonra eve gidince al abdest, her birinin farzlarını kıl. Diyorum şükür hiç olmazsa kıldı gene diyorum ben. Gece kıldı. Yani gece kıldı. Bunu nasıl bir kimsenin ciğeri yanmaz, nasıl canı acımaz? Bunu hayret ediyorum. Veya o günlük virdini çekmeden yattı. Nasıl uyudu hayret ediyorum ben. Sonra bazen diyorum, ulan diyorum ya, bizim diyorum ayağımızı hani böyle dokunduğunuz kadar kalk dersini yapmadın. Bir tek bize mi diyorum ya? Herhalde bize lölölö var. Ne bileyim bizim dervişliğimiz öyleydi. Yorgun düşmüşüz bir gün böyle ayağımı da uzatmışım böyle bir dersim. Sonra kalkacağım yani dersimi çekeceğim. Vallahi tekmeyi yedik. Ayağımın altına nasıl bir zıpladım dersini çekmeden sen yattın diye. Zıplayış o zıplayış. Bunu anlayamıyorum ben. Anlamakta güçlük çekiyorum. Allah bizi affetsin. Veyahut da işte orada il, ilçe önemli değil. Bir yerde orada dersi var. Oranın ana dersi. Bir derviş evde oturur da o derse nasıl gitmez buna da anlam veremiyorum. Buna anlam veremiyorum. Buna kafam basmıyor. Bunu yıllardan beri ben bunu anlayamıyorum. Benim anlayamadığım böyle bazı meseleler var. Nasıl adam rahat ediyor? Adam Bursa'da şimdi, öyle değil mi? Sohbeti de dinliyordur şimdi. Oturmuş eve, oh koltuğa, hatun çayı da getir dedi. Oh çay da geliyor. Tamam, vay be efendi ne konuşuyor be. Sen neredesin? Evde. Bunu anlayamıyorum ben. Mesela biz anlayamadığım şeylerden birisi, Şeyh Efendi Hazretleri ile Allah rahmet eylesin, diyelim ki nereye gittik? X bir şehre gittik. Değil mi? Oradaki dervişlerin derse gelmeyişini anlayamazdım ben.
Allah Allah ya, ulan senin şeyhin gelmiş. İntisap etmişsin, söz vermişsin, bağlanmışsın. O şeyh kalkmış, o yaşına rağmen onca kilometre gelmiş, oradaki dervişler demiş ki iki kelime anlatalım, biz zikrullah yapalım, hiç olmazsa onların maneviyatları artsın demiş. Onca kilometre gelmiş, oradaki dervişler gelmiyor. Ben böyle hayret ederdim. Oranın zakirine derdim. Söylemedin mi? Haber vermedin mi? Çünkü Şeyh Efendi ile bir yere gideceğiz. Mustafa Efendi oğlum şuradan şuraya gideceğiz. Buradan buraya gideceğiz. Bana söylüyor. Ben o bana söyleyince şuradan şuraya gideceğiz. Nereye gideceğiz? Örnekliyorum şimdi. Ben böyle kendi şehirlerimizden söyleyelim de şimdi oradaki o şehirlerdeki dervişler, zakirler benden çabuk alınıyorlar ya. Eski dervişler, eski zakirler benden çabuk alınıyorlar. Hani ne yapma bu konuyu konuştu şimdi, ne yapma bunu söyledi gibisinden. Örneğin işte Şeyh Efendi Çanakkale'ye gidecek, Çanakkale'den İzmir'e, İzmir'den Bayındır'a gidecek. Örnekliyorum bunu şimdi. Bayındır'dan Nazilli'ye geçecek, değil mi? Ben sırayla arıyorum hepsinde. Bak diyorum şu gün Çanakkale'ye geleceğiz, şu gün İzmir'e geleceğiz, şu gün Bayındır'a geleceğiz, şu gün Nazilli'ye geleceğiz. Ona göre işlerinizi dervişlere hazırlayın, ona göre haber verin. Allah'ım mesela tanıyorum ya oradaki dervişleri. Bakıyorum, aa yok. Zakir ediyorum, ya söylemedim mi insanlara, tebliğ etmedim mi? Ettik abi ya. Burası böyle. Allah Allah. Nasıl burası böyle ya? Ha böyle abi burası işte. Burası ilk önceleri öyleydi. Bayındır'a benzemiyor. Sonraları şöyle. Burası Ödemiş'e benzemiyor. Sonra şu döndür muhabbet. Burası Bursa'ya benzemiyor. Muhabbet bu. Yani onların orası özel. Oradaki dervişler de özel. Sıkıntıya gelemiyorlar. Strese gelemiyorlar. Şeyh Efendi gelmiş. Allah razı olsun gelmiş. Ya senin şehrine gelmiş. Allah razı olsun. Nasipse geliriz canım. Tabii harekette bu. Ben bunu da anlayamazdım hiç. Hala da anlayamadığım şeyler var tabii. Rabbim anlaştırsın inşallah. O yüzden kısaca kendinizi disiplin edeceksiniz. Bunun yolu bu. Öyle işte Allah'tan yardım dileyeceksiniz. Allah'a yalvaracaksınız. Allah'a söz vereceksiniz. Diyeceksiniz ki ben 5 vakit namazımı kılmaya söz verdim. Günlük virdimi çekmeye söz verdim. Ben şehrimde, kazamda, köyümde, mahallemde ana derse gitmeye söz verdim. Muhakkak ki ben o ana derse gideceğim. Oradaki o zikrullah'a katılacağım. Bu sözü o kimse verecek ve kendini disiplin edecek. Kar yağmış, yağmur yağmış, yok doluymuş, yok yollar kapalıymış, yok bu havada çıkılmazmış, yok bu havada gidilmezmiş. Bunları unutacak.